Bu video karşına çıktıysa tesadüf değil, emin olabilirsin. Evet arkadaşlar, senin niyetine bu fincana bakacağız. Bakalım seni önümüzdeki günlerde neler bekliyor, neler olacaktır. Verdiğimiz sorulardan cevap almak istiyorsanız öncelikle abone olun, zil butonuna basın, video paylaştığımızda size bildirim gelsin. Verdiğimiz sorulardan cevap almak istiyorsanız mutlaka bu dengeyi korumanız lazım, alma verme dengesini. Evet, devam edelim arkadaşlar. Direkt isim vereceğim. Y ismi, K ismi, U ismi, R ismi ve M isimde, soy isimde bu isimlerin birisi bile varsa dikkatle beni dinleyebilirsiniz. Ya da hayatınızda çok yakın insan varsa onun isminde ya da soy isimde bu harfler varsa beni çok iyi dinleyin, sizi ilgilendiriyor olabilir. Önümüzdeki günlerde direkt çok güzel bir şey anlatacağım. Önümüzdeki günlerde çok güzel bir şekilde bir fırsat yakalayacaksınız ve çok mutlu olacaksınız. Şimdi size dileğinizi de anlatayım. Dileğiniz beşli bir vadede güzel bir şekilde gerçekleşecektir. Dileğiniz gerçekleştikten sonra hayatınız geçmişinizdeki yaşantınıza hiç benzemeyecektir. Geçmişle yaş- gelecek yaşayacaklarınızın hiçbir alakası olmayacaktır. Yavaş yavaş hayatınız yön değiştirecektir. Şimdiden hayırlı olsun. Şimdi dileğinizin e, gerçekleşir fakat dileğiniz için mücadele etmeniz de şarttır. Bunu da size söyleyelim. Bir kapı var. Kapının eşiğinde ellerini göğe kaldırmış bir bayan var. Dua ediyor. Bu dua ettikçe duaları gökyüzüne yükseliyor. Bunun duaları gerçek oluyor. Fakat bu bayan acı çekiyor, ağlıyor, gözyaşı döküyor. Etrafınızda küs olduğunuz ya da anneniz, ablanız ya da size yakın bir kadın kimse artık sevdiğiniz, size küs biri varsa bunun gönlünü alabilirsiniz. Çünkü bu kadının duaları ciddi anlamda yerini bulacaktır. Bakın şöyle bir ince çizgiden de sizi ayıralım. Dua ediyorsa duaları tutuyor, beddua ederse bedduası tutar. Bu kadın çünkü acı çekerek ellerini göğe kaldırmış.
Böyle birisi varsa etrafınızda hemen gönlünü alın, barışın. Tavsiye ederim. Çünkü bunun duaları gerçekten mıknatıs gibi tutuyor. Evet arkadaşlar, devam edelim. Aşk hayatında ayrılmış olabilirsiniz ya da yakın zamanda bir ayrılık var. Fakat e, senle sevdiğinin arasında asılsız konuşmalar geçecektir. Senin hakkında onu anlatabilirler ya da onun hakkında size anlatabilirler. Sizin birlikte olmanız bazı insanların hoşuna gitmiyor. Onlar da bu ilişkiyi temelden sarsmak istiyorlar ve başarılı olacaklar, bilginiz olsun. Önümüzdeki günlerde çok güzel bir haber alacaksınız. İçinizden e, gelerek bir konuşma yapacaksınız. İçinizde tuttuklarınız, içinizde sizi üzen şeyler, yıllarca biriktirmişleriniz vardır. Bu telefon haberi geldikten sonra iki kişiye bu konuşmayı anlatacaksınız ve üzüntülü bir şekilde anlatacaksınız. Anlattıktan sonra rahatlayacaksınız. İçinizde hiçbir şey tutmayın. Kim size ne yaptıysa ya da kime ne söylemek istiyorsanız bunları söyleyin. İçinizde kalırlarsa boğazınızı arıtırlar. Bazı bayanlar beni arıyor. Hocam bakar mısınız? Benim boğazıma resmen öküz oturmuş diyor. Çünkü içinizde biriktirdikleriniz zamanla boğazınıza vuruyor. Boğaz çakranızı kapatıyor ve orada size yavaş yavaş hastalık üretiyor. Guatr olabilir, e, boğaz enfeksiyonu olabilir, bronşit olabilir, e, ti-, tiroid hastalığı olabilir, lenf olabilir ama bir şekilde boğazda söylemek istediklerinizi söyleyemeseniz, içinize atarsanız mutlaka ileride dezavantaj olarak size geri dönüyorlar. Evet, anlatırken biraz üslup çok önemlidir. Üslubunuza dikkat edebilirsiniz. Kimseyi kırmayabilirsiniz. Kibar bir şekilde, naif bir şekilde anlatmak istediklerinizi anlatın ve isyanınızı dile getirin, içinize atmayın. Devam edelim. Sıkıntılarınızı yakın zamanda birer birer atacaksınız.
Bu sıkıntılardan kurtulacaksınız. Fakat yakınınızda e, sinsi birinin olduğunu görüyorum. Buna çok dikkat edin. Sağ vurup sol gösteren bir insandır. E, sözüne itibar etmeyin. Ağzı çok güzel laf yapan biridir. Söz verse bile, vaat verse de vaatlerini tutmayan biridir. E, ben bu insanı hiç beğenmedim ama yakınınızdadır. Dikkat edin. Devam edelim. Hayatında kimse yoksa, diyorsan benim hayatımda şu an kimse yok. Hayatınızda yakın zamanda birisinin gireceğini söylüyor. Fakat hayatınıza giren kişilere çok dikkat edin. Tanımadan hayatınıza almayın. Çok güzel konuşuyor olabilir, iyi davranıyor olabilir. Fakat bazı insanların on yüzleri vardır. İşine geldiği yüzü sana gösterir. Yani gerçek yüzünü göre göre bitmez yüzleri. Bundan dolayı çok dikkat edin. Fincanımızın tam ortasında bir akrep var. Bunu size nasıl göstereyim? Fincanımızın tam ortasında bir akrep var. Çok yakın zamanda güvendiğiniz, değer verdiğiniz, belki haneden bile birisi olabilir, sizi kıracaktır, üzecektir ama istemeden de olabilir. Yakın zamanda sevdiğiniz biri tarafından gözyaşı dökeceksiniz. Şimdi meleklerden size bir tavsiye alalım. Bakalım meleklerin size tavsiyesi nedir? Arkadaşlar, alma verme dengesini mutlaka koruyalım. Abone olun, beğeni yapın. Meleklerden size kartımızı da çektik. Şimdi anlatalım. Aklındakileri güvenilir bir şekilde ifade et. Profesyonel birinden destek alman gerektiğini söylüyor. Zihninizdekileri, düşüncelerinizi ve dengeleyin. Yani şu an hangi sıkıntıyla uğraşıyorsan o sıkıntıyla alakalı aklına, fikrine güvendiğin, aklı selim birinden tavsiye al. İkincisi, kendinizi dengelemeniz gerekiyor, düşüncelerinizi ondan sonra dengeleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, yorumlara mutlaka aldım, kabul ettim yazabilirsiniz. Bireysel ve özel açılım isterseniz özelden ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Yüce Yaradan yar ve yardımcınız olsun.